Merhabalar, ben TeamSpect'ten Atakan. Bugün daha önceden istek gelen bir hareketi yapacağız. Dive roll yapacağız bugün. Cafer Safety Roll dediğimiz o güvenli yuvarlanmayı pek yapamıyordu. Onu da şurada bir yerde yaptık onu da. O sorunu halletmiştik Cafer'in. Şimdi dive roll'u daha önce hiç yapmadık diyemeyiz. Denedik. <laughs> Denemeyen bir tanıdığımız da yok. O yüzden internette bulduğumuz dive roll yapmak için kullanılan teknikleri harmanlayıp size hepsini göstereceğiz bugün. Biraz uzun ve detaylı bir video olacak bu. Dive roll yapmadan önce mutlaka ısınma hareketlerini bir yapmanız lazım. Boyun, omuz ve şu beli biraz ısıtmanız lazım. Çünkü roll'dan, normal bildiğimiz roll'dan çok çok daha büyük bir momentum ve yük binme oluyor. Öncelikle aslında şunu belirtmemiz lazım. Dive roll yapmanız için ilk önce bir safety roll'u yapmanız lazım. Onu da şuradan bir yerden şöyle tıklayarak <laughs> buraya bir yere koyarız.
Şu orada. Ya burada ya şu orada.
Bunu yapmak farz oldu abi artık. Şuradan veya şuradan şöyle tıklayarak onu da öğrenebilirsiniz. Yine Cafer'in birçok hatası vardı. Onları çok güzel bir şekilde düzelttik o gün. Safety roll'da olabildiğince rahat bir şekilde yaptıktan sonra dive roll'a direkt geçebilirsiniz. Çünkü büyük oranda aynı mantık. Sadece biraz daha zıplıyorsunuz yani. Uçuyorsunuz. Bir tek bu fark var. Yine dive roll'da da normal jimnastik taklası değil de şuradan başlayacak takla, yine diğer kalçada bitecek. Yani şöyle gidecek çapraz bir şekilde. Sert zeminde yaptığınız zaman omurgaya zarar vermek yerine daha böyle dayanıklı olan omuz ve biraz daha kalça kısmından geçecek ağırlık. Bu harekete koşarak gelmemiz lazım. Tekniğini ilk önce gösterelim size. Daha sonra da gelişme aşamalarını gösterelim. Punch yapıp da dive roll yapanlar oluyor. Ya bu yumuşak yüzeylerde yardımcı olabilir ama beton gibi şeylerde falan bilekte daha az etki yaratarak hızı kesmeden dive roll'a geçmek için pek punch'ı aslında tavsiye etmiyorum. Punch'ı şöyle göstereyim. Punch yapınca hem hızınız kesiliyor. Yani daha yükseğe zıpladığını düşünenler olabilir. Zıplayabilirlerdi ama hızınızı kesiyor. Bir de normal yaptığımdan şu omzum mesela daha fazla acıdı şimdi. Bunun yerine ayaklarınızı koşarak şu şekilde. Şu şekilde. Artık güçlü ayağınız hangisi ise onu en son atarak gelirken normal punch yapmak yerine sol sağ direkt koşunca böyle zıplayacaksınız direkt. Vücudun biraz yassı olması gerekli. Benim bacaklarım küçüklükten gelen alışkanlıktan dolayı pek şey olmuyor. Yan yana durmuyor ama vücudunuzun şöyle eğri bir şekilde durması lazım. Şöyle.
C şeklinde.
Nasıl?
C şeklinde.
Ya parantez işareti var ya. Parantez işareti. Onun gibi olması lazım yani.
Aynen. Aynen.
İyi bir dalış yakalamak için hareketin isminden de anlaşıldığı üzere dalış yakalamamız lazım hareketi yaparken. Zıplarken adımınızı koyduktan sonra kollarınızı ve göğsünüzü normal ön takla atacakmış gibi havada yükseltmeniz lazım. Ve şu son attığınız ayakla da çapraz bir şekilde havaya doğru zıplatmanız lazım kendinizi. Zıpladıktan sonra ayaklarınızı zıpladıktan sonra kaldırmaktan korkmayın. Doğru teknikle zaten gelen basıncı minimuma indireceksiniz.
İniş kısmında da parkour roll'daki tekniğin aynısı. Burada hatırlarsanız parkour roll'da dirsekten omuza geçerken çok hızlı olmanı söylemiştim. Burada geçiş daha da hızlı olacak. Hatta şöyle bir teknik var. Elinizi koyduktan sonra direkt şunu şöyle kırıp, yani direkt şuradan taklaya devam etmeniz daha sağlıklı olacak. İnternette direkt bunu yumruk olarak koyup da hani geçenleri gördüm. Parkour roll videosunda Tuna'nın şu kolunu direkt koyması mesela burada biraz işimize gelecek. Ama direkt kolunuza değil de hani elinizi koyduktan sonra hemen kırıp şöyle devam edeceksiniz. Kırdıktan sonra direkt yani şurası bir bütün olarak şurayla birlikte direkt yere değecek. Daha sonra da yuvarlanıp devam edeceksiniz. Şimdi dive roll'da birkaç sıkıntı var. Yani yapamayanların sıkıntısı var. Yaptıktan sonra kalçalarını çok hızlı bir şekilde yere vuruyorlar. Bacaklarını iyice kendilerini çekmemesinden kaynaklanıyor. Bacaklar havada olunca dönerken daha fazla bacak böyle oldukça hani dönüşün hızıyla daha hızlı geleceksiniz ama bacağı şöyle biraz kırarsanız mesela daha yumuşak, pürüzsüz bir şekilde dönüp devam edebileceksiniz. Bunun için de yine mumdan direkt kalkışa geçen bir alıştırma var. Şimdi Tuna da onu göstersin. Tuna biraz uzun olduğu için bu sorunu Tuna yaşıyor biraz. Şimdi Tuna bu alıştırmayı size göstersin. Biz de anlatalım. Mum duruşunu yap abi. Evet, tamam. Şimdi mum duruşunu yaptıktan sonra normal taklayı attıktan sonraki gibi bacaklarını kırıp kalkacak buradan, yükselecek. Hadi bakalım. Bunu biraz daha hızlı yapman lazım.
Tamam.
Biraz yavaş oldu şimdi. Biraz daha bacaklarını, öyle olsun. Bacaklarını geri ittirmene gerek yok burada. Düz dursun bacakların.
Kalkarken sıkıntı oluşuyor.
Ne oluyor?
Sıkıntı oluyor. Bacaklar uzun ya, toparlayamıyorum fazla.
İşte bacaklarını toparlayıp biraz da şu gövdeni de biraz böyle hareket ettirmen lazım.
Tamam.
Bütün vücudunu hareket ettir yani. Sadece bacaklarından güç alma. Heh. Ben de bir deneyeyim şöyle.
Sen de bir dene böyle.
Mum duruşundayım normal.
Ben de yapamıyorum işte onu.
İşte bacaklarını birden çekip gövdenle kendini toparlayıp yükselmen lazım.
Tamam.
Heh, biraz daha hızlıydı. Birden. Bacaklarını çek kendine yani.
Çekiyorum.
Ama işte biraz daha hızlı çekmen lazım. Çek gibi kendini. Birden çek. Ya bunun için core dediğimiz şu bölgenin biraz güçlü olması lazım bu çekmeyi yapmak için. O backflip yaparken de işinize yarar mesela. Core'u güçlendirmek için de bol bol mekik çekmeniz lazım. Mekik çekmeniz lazım. Plank yapabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim plank'ı. Bir dakikanın çok kısa bir süre olduğunu düşünüyorsanız henüz bir dakikalık plank yapmamışsınız demektir. Mutlaka yapın plank'ı. Bütün vücudunuzu çalıştıran bir hareket yine. İnternette plank yazıp direkt bulabilirsiniz. Mekiği de bacaklarınızı değmeyecek. Yani şöyle bir mekik. Normal mekiği Şöyle yapıyorsunuz. Burada uzaklaş. Ayaklarınız da değmeyecek yere. Aslında kalçanız dışında hiçbir yer, hiçbir bölgeniz yere değmeyecek. Yani havada bunları tutup çekmeniz lazım kendinizi. Bu şekilde şu kolu biraz daha güçlendirmiş olacaksınız. Şöyle mesela. Çekebildiğiniz kadar hızlı bir şekilde çekin bacaklarınızı kendinize.
Kayık çeker gibi.
Aynen, yani kano kullanır gibi direkt. Yatıyorsunuz. Sadece bel değiyor yere. Birden çekiyorsunuz kendinizi. Bunu böyle yapın. Core dediğimiz bölge biraz daha güçlenecektir. Tuna galiba bu idmanı pek yapmamış evinde. <laughs> Bunu yapmanızı ve az önce gösterdiğim mum tekniğini uygulamanızı istiyorum. Yani bu core'la alakalı bir şey, şu kısımla alakalı bir şey. Orayı ne kadar güçlendirirseniz o kadar hızlı çekersiniz bacaklarınızı. Bu hata dive roll'da şey yapmaktan kaynaklanıyor. Bacaklarınızı çekememenizden kaynaklanıyor. Bacaklarınızı çektiğinizde daha yumuşak bir şekilde, daha pürüzsüz bir şekilde döneceksiniz. Dolayısıyla daha böyle ağırlık yavaş yavaş vücudunuza dolaşacak. Yani birden kalçanıza gelmeyecek de omuzdan kalçaya doğru transfer edecek kendini, böyle geçecek oradan yani. Şimdi biraz yüksekten gelip hızlı gelince boynunuzu incitmemeniz için şöyle çenenizi şöyle olabildiğince göğsünüze yapıştırmaya çalışın yaparken. Burada kafanızı buraya eğip dizlerinizi görmeniz lazım. Boynunuzun böyle bükülmesini, burkulmasını falan biraz daha önlemiş oluyoruz. Çenenizi yaparken iyice şu göğsünüzü yapıştırmaya çalışın. Bunu yapmanız için size cesaret verecek olan veya kendinizi daha rahat hissetmenizi sağlayacak olan birkaç alıştırma var internette bulduğumuz. Onları size göstereceğiz. Şimdi ilki tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere kademeli olarak Safety Roll'dan Dive Roll'a geçiş. Oturuyorsunuz Safety Roll yapacakmış gibi. Oturduktan sonra dive roll yapıyorsunuz. Minimum hani hangi hızla kendinizi rahatsız ediyorsanız o hızla dive roll yapıyorsunuz direkt. Bu sefer hani rahatsız ettikçe kendinizi biraz daha güçlü bir şekilde zıplamaya, daha ileri zıplamaya kendinizi adapte edin. Çömeldikten sonra yapıyorsunuz tabii ki. Çömelmeye alışıksınız. Bu sefer biraz daha tam ayağa kalkmayın ama şöyle biraz daha havada durun. Hani böyle gittikten sonra yapın. Böyle kademeli olarak artık bunu yapmaya alışacaksınız. Bu alıştırmadan sonra ikinci olarak handstand yapıp direkt roll'un bu zıplamadan sonraki kısmına geçiş var. Yani mükemmel bir handstand yapmanıza gerek yok ki ben de yapamıyorum zaten. Handstand'i yapın. Bacaklarınız yine dümdüz olmasın, biraz daha toplu olsun. Çünkü dive roll yaparken toplayacağız bacakları. Handstand yaptıktan sonra bacaklarınızı, yani handstand'i yaparken daha doğrusu bacaklarınızı toplayıp direkt şu elinizi büküp hemen taklaya geçeyim. Bunu da şöyle göstereyim, şuradan göstereyim.
Evet, ben de handstand'i pek yapamadığım için açıkçası dive roll'da böyle öğrenmedim. Evet, kabaca böyle ama şimdi Tuna ve Cafer bunu deneyecek. Evet. Ben de gördüğüm hatalar onlara söyleyeceğim buradan. Abi az bildiğin normal jimnastik taklası yaptın yine yani. Heh. <laughs> Ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Ben de yanlış yapmış olabilirim. Direkt şöyle gitmeyin de hani yine şöyle normal handstand yapacakmış gibi gelin. Direkt böyle gitmeyin.
Amuda kalkar.
Aynen yine amuda kalkar gibi yapın. Ben de bunu yanlış yapmış olabilirim. Şimdi fark ettim. Bunu söyleyeyim. Normal handstand yapar gibi yapacaksınız. Direkt dive roll'a geçeceksiniz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oha! <laughs>
Abi yine jimnastik taklası yaptın ya.
Çık bakayım bir de.
Tamam, biraz daha sağ kolu yani kırman lazım. Tuna'dayız.
Of, olmadı.
Yani biraz daha kontrollü git.
Biraz oldu gibi. Hızlı gittim ya.
Hızlı gitti, kontrolsüz gittin. Biraz daha kontrollü git. Evet bak Cafer de güzel yaptı. Şimdi tek kolunu kırdı. Diğer kolunuz kırılmasın burada yani. Abi sen direkt kırarak geliyorsun.
Ha? Yok.
Sen direkt kırarak geliyorsun.
Havaya kalktım.
İşte havaya kalkarken kırıyorsun. Havaya kalkacaksın, sonra kıracaksın kolunu.
Amuda kalkayım başta, sonra
Ha, aynen işte ondan bahsediyorum zaten. Direkt hani handstand'i yaparken kolunuzu kırmayın. Handstand'i yapın normal bir şekilde, ondan sonra kırın kolunuzu. Heh, aynen böyle. <laughs> Evet, Tuna'nın o core dediğimiz bölgeyi gerçekten güçlendirmesi lazım. Evet, tamamdır.
bu da kolunu kırdı direkt.
Üçüncü olarak da Webster yaparmışçasına bacağınızı savurup yine dive roll'a geçiş var. Ayaktasınız. Webster yapar gibi hangisiyle yapıyorsunuz bunu söylemeye gerek yok. Yapıp direkt elinizi koyup hemen kırıp dive roll'un ikinci partını yapacaksınız. Birkaç kez salınım da yapabilirsiniz şöyle. Biraz daha momentum getirir size. Yani bu yine <sighs> hepsinde geçerli olduğu gibi. Şu olay zaten kolunuzu düzgün bir şekilde koyup onu kırmak. Hangisiyle rahat hissediyorsan.
Sağdan yapıyorsun, solla yap. Atakan'ınki gibi.
Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler.
Bu tarafımı kırmak istemiyorum. What the fuck?
Ya <laughs> olmadı. <laughs> Bacağını savurman lazım. Heh, bacağı öyle savuracaksın. Biraz daha sanki.
Oh yeah! Acı var mı hacı?
Yok.
Bacağını çektin mi kendine?
Çekmedim.
İşte bacağını çekmesi lazım.
Tuna sen de yürüyeceksin?
Ya yine jimnastik taklasına gitti abi.
Ama bak, bacağını güzel getirdi ama jimnastik taklasına gitti.
Aynen aynen.
Ya bacağın güzel geldi.
Yine aynı olay. Tek kolunu kıracaksın. Jimnastik taklası yapmayacaksın bu.
İnşallah.
Yine aynısı oldu abi.
Aynen yine jimnastik.
Heh.
Ha jimnastik taklası gibi oldu ama bu sefer omuzdan girdi direkt.
Biraz daha gitti. Biraz daha düzgün ol. Yani biraz da omuzdan girdi aynen. Yani omurgadan değil, omuzdan gireceğiz abi taklaya.
Yani aynen.
Bu.
Ya bu aynen.
Ha, şuradan. Şuradan gireceksin.
Bu çaprazlama oldu.
Aynen.
Bir kere daha dene hadi.
O hareketi
Heh. Bence biraz daha oldu.
güzel oldu ama.
Geliş çok da hızlı olmadığı için tamamdır ya, bence oldu.
Oldu.
Evet, Tuna göstersin bir de. Ha şimdi Webster tarzında yapmaktan da çekiniyorsanız yine normal birinci talimde gösterdiğim gibi şöyle yapın. Bunu yaptıktan sonra yavaş yavaş kademeli olarak bacağınızı savurun. Daha hızlı yapmaya çalışın yani. Hani ilkini yaptıktan sonra ikincide mesela şöyle yapın. Şöyle şöyle yaparak en son maksimum hızda bacağınızı savurarak
Aynen.
olabildiğince yumuşak zeminlerde çalışın. Şu an olduğumuz yer biraz sert. Yani bu parklarda olan normal bildiğiniz yeşil şey. Burası çimen değil.
Hani en kötü bir tane minder bulun. Ne bileyim bir tane yorgan bulun. Yumuşak bir şey olsun.
Yani bunu evde bile eğer <laughs> çok ses yapmamak kaydıyla evde bile deneyebilirsiniz bunları.
Aynen. Hani yatak olmaz da. Hani bir tane yorgan, bir tane minder olur. Onu yere koyarsınız. En kötü canınız acımaz yani. O yumuşatır zemini.
Yani Tuna şimdi benim gösterdiğim gibi Webster'ı yapmaya çalışacak. Yavaştan kademeli olarak savuracak bacağını.
Bu oldu. Bu da güzel oldu.
Biraz daha yüksekten. Yapabiliyorsan bacağında.
<laughs>
<laughs> Recover yaptı adam. <laughs> Aynen, aynen. Şimdi iyi oldu. Dive roll isteyen bir arkadaş vardı.
O wall run'da.
Yok, dive roll da isteyen vardı abi.
Onu bilmiyorum abi.
Parkur. Bugün dive roll'u gösterdik. Dive roll'u yapmaya çalışırken kendinizi daha rahat hissedeceğiniz birkaç tane pratik gösterdik. Şimdi de Cafer'le Tuna bu idmanlar, bu pratiklerden sonra dive roll'u nasıl yaptığını hep birlikte göreceğiz. Biraz daha zıpla havaya doğru. Tuna büyük ihtimal az önce direkt şu omzunu koyduktan sonra ağırlığı direkt belinde hissetti değil mi?
Direkt kalçamın sağ kısmında hissettim.
Yani işte direkt orada hissettin. Ben ağırlığın sırtım boyunca şuradan ilerlediğini hissedebiliyorum. Çünkü eğri gidiyorum. Bunu yapmanız lazım abi. Eğriliği yakalamanız lazım havadayken.
E hadi yapalım.
Heh, bu daha iyi, zıpladı.
Bence daha iyiydi aynen. Biraz daha uçtu.
Evet arkadaşlar, biz bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dive Roll'u yapabildiğimiz kadar iyi yapmaya çalıştık. Her ne kadar ben yapamasam da Cafer arkadaşımız kendisini geliştirdi burada. Atakan arkadaşımız da bize her şeyi en ince ayrıntısına kadar gösterdi. Umarım sen de bizim gösterdiğimiz ayrıntılar sayesinde yaparsın, geliştirirsin kendini. En kısa zamanda da sokağa çıkacak seviyeye ulaşırsın.
Yani 3 teknikten kendine en rahat geleni hangisi ise ki, en rahatı genelde birinci olur. İlk gösterdiğim olur.
Aynen.
Yani onu kullanarak kendini geliştir yani.
Ben bugün pek fazla yapamadım çünkü benim sağ bileğimde ve sol bileğimde sıkıntı var. Hani çocukluktan gelen bir şey.
Gösterdiğim mekiği de yaparak core bölgenizi biraz daha güçlendirebilirsiniz. Bir sürü antrenman var bunun için. Kendi gelişimimizi ve internetten bulduğumuz bazı teknikleri size göstermek istedik bugün.
Evet, dediğim gibi bugünlük de bizden bu kadar. Eğlendiğini umuyorum. Videolarımızı beğenmeyi, yorumlarını atmayı eksik etme. Abone olmayı sakın unutma. Eğer öğrendiysen ve öğrendiğini düşünüyorsan videomuzu paylaşarak hem bize destek ol hem de öğrenmek isteyen diğer kişilere de yardımcı ol. Bugünlük bizden bu kadar. Kendine iyi bak.
Goodbye. <laughs>